Merhaba arkadaşlar, elektrik ve kimyanın son kısmı olan elektroliz kısmına geçmiş oluyoruz. Elektroliz her sene bir taneye yakın arkadaşlar, bir ya da iki tane yakın soru bu bölümden çıkmış oluyor. Elektroliz dediğimiz ifade elektrik ve kimyanın elektrokimyasal potansiyelinin tersidir aslında. Burada şöyle bir ifade var. Elektrik enerjisi yardımıyla bileşiklerin parçalanarak serbest hallerine dönüştürülme işlemidir. Yani burada arkadaşlar istemsiz bir olayı ne yapacağız? Elektrik üretmek için istemli hale getireceğiz. Elektrik iletme işleminde arkadaşlar aynı zamanda kaplamacılık sisteminde de ne yapılıyor? Bu sistemi kullanmış oluyoruz. Gümüş kaplama, altın kaplama ifadeleri elektrolizde istemsiz bir ifadeyi istemli hale getirmek için kullanılan bir sistemdir. Elektroliz genellikle arkadaşlar tek hücrede, yani şuradaki gibi tek hücrede gerçekleşecektir. İki farklı hücrede gerçekleştirebilir ama burada seri bağlı ya da paralel bağlı ifadeleriyle de anlatmış olacağız. Şimdi seri bağlı olan kısımlarda, yani tek hücrede gerçekleşen ifadede burada bir ne vardır? Güç kaynağı. Güç kaynağımız üreteçtir gençler. Üreteç olan kısımda eksi ve artı kutuplar vardır. Artı kutbuna anot, eksi kutbuna katot diyoruz. Yani buradaki ifade aslında aynı zamanda neyin tersidir? Elektrokimyasal pillerin tersi olmuş oluyor. Dikkat edin, orada tam tersiydi. Anot eksiydi, katot artıydı. Ama buradaki diğer ifadeler de aslında aynısıdır. Anotta yine yükseltgenme, katotta yine arkadaşlar indirgenme söz konusudur. Mesela burada arkadaşlar NaCl bileşiğini, sodyum klorür bileşiğini ben ne yapıyorum? Burada iyonlarını ayrıştıracağım. Buradaki madde aslında iyonlarına değil de elementlerine ayrışıyor. Elementlerine arkadaşlar zorla ayrışacak. İstemsiz bir şekilde zorla elektrik yardımıyla ayrıştırılacak. O zaman buradaki ifadeye bakıyoruz. Burada sodyum artıdan nereye gitti? Sıfıra, yani indirgenmiş oldu. Klor burada eksiyken sıfıra gitti. Ne yaptı? Yükseltgenmiş oldu. O zaman burada yükseltgenen ve indirgenini şöyle alabiliriz. Yükseltgenen kimdi? Klor. Klor eksiden klor 2'ye gitmiş oldu. 1 bölü 2. Burada bir elektron verdi. Katotta ise sodyum vardı. Sodyum artıdan sodyum katısına gitmiş oldu. Burada da bir elektron alarak gerçekleştirmiş oldu. İşte biz burada anot ve katot düzenini yazdıktan sonra işlemsel olan kısımlara geçmiş oluyoruz. Bir örneğimiz daha var. Mesela alüminyum florür eriğinin. Eriyik biliyorsunuz onun sıvılaşmış halidir. Sıvılaştırılmış hali. Aynı zamanda o da arkadaşlar iyonlarını ayrışabiliyor. Şimdi alüminyum florürün öncelikle element haline bir bakalım. Burada arkadaşlar anot ve katodu iyi belirlerseniz gerisi çorap söküğü gibi gelecektir. Mesela burada biliyorum ki element halinde flor Flor 2 halindedir, alüminyum da katı halindedir. O zaman buradaki ifadeye bakarsam alüminyum artı 3, burası da 0. Buradaki flor eksidir, buradaki ifade de 0. O zaman anot ve katotu rahatlıkla belirleyebiliriz. Anotumuz burada hangisidir dersek, anotumuz burada yükseltgenmiş olan kim yükseltgendi? Florun kendisi. O zaman 3 tane flor 3 bölü 2 flor gazına dönüşürken 3 tane elektronu vermiş oldu. Katotumuz ise alüminyumun kendisidir. Alüminyum artı 3'ten alüminyum katısına dönüşmüş oldu ve 3 tane elektron alarak gerçekleştirdi. İşte bu ifadeleri arkadaşlar doğru bir şekilde yazarsak anot ve katot tepkimelerini elektrolizde rahatlıkla çözebiliriz. Şimdi Faraday yasaları var. Faraday yasaları aynı zamanda fizikte de karşımıza çıkan bir kısımdır. Burada arkadaşlar işimize yarayan kısım şurasıdır. Bir Faraday'ın 1 mol elektron olduğunu bilin. 1 Faraday'ın da 96.500 konum. Tabi parantez içerisinde farklı bir değerlik de verebilirler. Ama genel olarak 1 Faraday 1 mol elektron, 1 Faraday 96.500 kulomba eşittir. Burada da Q eşittir I çarpı T'den biliyorsunuz ki Q yüktür. I da arkadaşlar akım şiddeti amper şeklindedir. T de saniye. Dikkat edin, saniye olarak vermiyorlar. Bazen dakikaya ya da saate verilen şeyin saniyeye çevrildiğini unutmayınız. Seri bağlı sistemlerde arkadaşlar eşdeğer gram sayısıyla alakalı bir kısım var. Eşdeğer gram sayısı demek aslında mol sayısıyla tesir değerlerinin çarpımıdır. Buradaki tesir değerliğimiz iyon yükü olduğunu unutmayınız. Mesela burada şöyle bir örnek verdik. Artı 2'ye artı 3 iyon yüklerini ne yapacağız o zaman? Bulunduğu yerlere yazacağız. Buraya 3, şuraya da arkadaşlar 2 yazarak iyon yüklerini yazıp molleriyle eşdeğer sayılarını eşitleyebiliriz. Şimdi bir örneğimiz var. Örneğimizde 0,6 Faradaylık elektrik yükü ile magnezyum klorür sıvısı elektroliz ediliyor. Bir kere magnezyum klorür sıvısının önce magnezyum klorürün element halini şöyle bir bakarsak. Magnezyum katısı, klor da arkadaşlar ne olur? Klor gazına dönüşür. Şimdi burada kim yükseltgendi, kim indirgendi? Aynı mantıkla yapıyoruz. Burası artı 2, 0. Şurası da arkadaşlar 0, 0. Eksi 1'den. Şimdi yükseltgenmiş olan kim? Klor. Klor arkadaşlar eksi 1'den 0'a gitti. O zaman şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki yükseltgenmiş olan kısma anotta yükseltgenme gerçekleşecek. İki tane klor, klor gazına dönüşürken iki tane elektronunu verir. Katotta ise magnezyum var. Magnezyum artı 2'den magnezyum katısına dönüşürken iki tane elektron almış oldu. Şimdi buradaki ifade 0,6 Faraday ne demekti? 0,6 Faraday 0,6 mol elektron demekle aynı şeydir. Ben burada elektron gördüğüm yere yazacağım. Yani şuraya ve şuraya yazacağım. 0,6 mol elektrona çevirdim. Çünkü 1 Faraday 1 mol elektrondur. 0,6 Faraday 0,6 mol elektrondur. O zaman elektron gördüğün yere yaz. Elektron gördüğün yere şöyle ne yapıyoruz? 0,6 ve 0,6'yı yazıyoruz.
2'ye 0,6 ise bize burada şunu soruyor. A diyor ki anot ve katot tepkimelerini yazın. Yazdık. B'de ise katotta kaç gram madde, anotta ise kaç litre gaz oluşur? O zaman hemen şu ifadeleri ne yapıyoruz? Denklemde yazıyoruz. 2'ye 0,6 ise 1'e 0,3 mol elektron. Artık elektron kısmını mole çevirmiş olduk. 2'ye 0,6 ise kaç, ne kadar gazdır? 1'e ise arkadaşlar 0,3 mol gaz var. O zaman A şıkkını yapmış olduk. B şıkkının da katotta diyor. Katotta bakıyorum 0,6, 0,3 mol var. O zaman magnezyumun kendisi 0,3 mol M bölü 24'ten ne yapar burası? 7,2 gram madde birikir diyoruz. C şıkkında ise bu sefer anotta normal koşullarda kaç litre? Normal koşullarda M bölü V bölü 22,4 vardı. N eşittir V bölü 22,4. O zaman buradaki N'imiz belli. 0,3 eşittir V bölü 22,4'ten ne yapacaktır? Klorun kendisine bakıyoruz bu sefer. O zaman 6,72 litre hacim kaplayacaktır buradaki gazımız. Birazcık daha örneklerimize bakarsak daha rahat anlaşılır bu kısmı. Erimiş alüminyum florür bileşiğinin bu kadar amperlik akım ile 100 saniye ile arkadaşlar elektroliz kısmı var. Şimdi bir bakarsak önce yapacağımız işlem şuydu. Alüminyum florürü ne yapıyoruz? Elementlerine ayrıştırıyoruz ki buradaki neyi görebilelim? Kimin gaz olduğunu, kimin arkadaşlar katı halde olduğunu görelim. Şimdi burada alüminyum artı 3, şurada da 0. Şurada eksi, burada da 0. O zaman şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki anotumuz yükseltgenmiş olandı. Kim yükseltgendi? Flor. Flor eksiden 3 bölü 2 flor 2 gazına dönüşürken 3 elektron verdi. Katotumuz hangisi? Katotta alüminyum artı 3'ten alüminyum katısına gitti. Burada da arkadaşlar 3 elektron ne yapmış oldu? Almış oldu. Şimdi anot ve katot tepkimelerini A şıkkı olarak yazdık. Şimdi B şıkkına geçmeden önce şuradaki amper saniye ile arkadaşlar ne kadar kolomptur bir ona bakarsak o zaman şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki 1 Faraday 96.500 kolompsa burada 4800, şimdi Q eşittir I çarpı T'den 4825 çarpı 100 demek arkadaşlar. Onun iki sıfırlı halidir. O zaman diyoruz ki 4825 çarpı 100 kolomb ne kadar Faraday'dır? Şimdi burada içler dışlar yaptığımız zaman buradaki Faraday'ın arkadaşlar 5 Faraday olduğunu görebiliriz. 5 Faraday aynı zamanda 5 mol elektrona denk değil mi? O zaman ne yapıyorduk burada? Elektron gördüğün yere yaz diyorduk. Elektron gördüğün yere yaz. O zaman elektron gördüğüm yere ne yazıyorum? 5'i şöyle yazıyorum.
Şuraya da arkadaşlar 5'i yazmış oluyoruz. Katotta kaç gram alüminyum açığa çıkar? Şimdi 3'e 5 ise 1'e ne kadardır? 5 bölü 3 mol değil midir? 3'e 5 ise 3 bölü 2 yani yarısına 5 bölü 2 değil midir? O zaman ne yapıyorum? Diyorum ki B şıkkını bir yazalım. B şıkkında alüminyumu soruyordu. Alüminyumun kendisine 5 bölü 3 mol bulduk. M bölü 27'den hemen şöyle içler dışlar yaptığımız zaman 45 gram alüminyum birikir ifadesini kullanıyoruz. C şıkkına bakarsak C şıkkı ise anotta normal koşullarda kaç litre? Normal koşullarda florun kendisini ne kadar bulduk? 5 bölü 2 mol bulduk. 5 bölü 2 mol olan flor V bölü 22,4'ten şöyle 11,2 ne yapar burada? 11,2 çarpı 5 yapacaktır. Şimdi diğer bir örneğimize geçersek birinci kabın katodunda 0,54 gram alüminyum biriktiği anda. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir ifade var. Hem buradaki katyon hem buradaki katyon bir arada. O zaman iki katyonu bir arada alırsak diyoruz ki alüminyumun kendisi ne yapıyordu? Artı 3'ten alüminyum katısına giderken 3 elektron almış oldu. Diğer bir ifadeyi X'in kendisinin artı N diyoruz. Burayı bilmiyorum. X'in kendisi X katısına dönüşürken N tane elektron da almış oldu. Burayı bilmiyoruz. O zaman şöyle yapıyoruz. Birinci kabın katodunda önce 0,54. Hemen 0,54 gram alüminyum M eşittir M bölü MA'dan ne yapar? 0,02 mol yapar. O zaman buradaki ifade 0,02 mol yazıyorum. Buradaki biriken ifadede 1'e 0,02 ise 3'e ne kadardır? 0,06 moldür. Şimdi ikisi seri bağlı olduğu için şuraya da hemen 0,06 mol yazıyorum. Şimdi bir de bir bilgi daha verilmiş. 1,68 gram X. 1,68 gram X'in kendisi 56'ya bölündüğü zaman kaç mol eder? 0,03 mol eder. O zaman 0,03 molü de yazmış olduk. Şimdi bir ifadeye bakarsak 1'e 0,03 ise N'e 0,06 ise, tekrar ediyorum, 1'e 0,03 mol ise N'e 0,06 mol çıkıyorsa buradaki N 2'dir diyoruz. Peki burada eriyik halinde değil de sulu çözelti şeklinde verilirse biz burada ne yapacağız? Eğer bir elektroliz hücresinde birden fazla anyon ve katyon varsa anot ve katot öncelikle pasif olanına göre arkadaşlar serbest hale geçecektir. Burada şunu bilmek lazım arkadaşlar. Katyon olan ifade, yani metaller için konuşuyoruz. Daha önce de burada aktiflikle ilgili konuşmuştuk. Aktif olan metaller H2'den daha arkadaşlar aktiftir ya da yükseltgeme potansiyeli daha yüksektir. Sonra bakır, gümüş, civa, platin ve altın gelir. Anyon aktifliğinde ise flor başı çeker. Flor en yüksek arkadaşlar indirgeme potansiyeline sahiptir. Sonra kökler, sonra OH, klor, brom ve iyot gelir. Burada şunu bilmek lazım. Suyun arkadaşlar, suyun elektrolizi çokça karşımıza çıkar ve suyun elektrolizi ifadesinde de pH ifadesini de çok sorarlar. Şimdi su için şunu biliyoruz. H2O, H artı ve OH'a mı dönüşür? O zaman H artı katyon ise katot olacaktır. OH olan ifade de arkadaşlar eksi olduğundan dolayı buna anot olacaktır. O zaman şöyle yaparsak diyoruz ki şöyle bir kaba tabiriyle H2O sıvısı elektroliz edildiğinde H2 gazı ve O2 gazına dönüşecekse hemen şuradaki ifadeye bakarsam H artı 0. Ne oldu? İndirgendi. İndirgenen kim? Katotun, yani hidrojenin kendisi. O zaman diyoruz ki 2 yazarsak daha rahat olur. Kesirli çıkmaz. 2 H2O H2 gazına dönüşürken arkadaşlar ne yapacak? 2 elektron alacak ve 2 OH'ı da şöyle yazıyoruz. Peki anottaki ifadeyi nasıl yazacağız? Bu sefer oksijen burada eksi 2 iken 0'a gidiyor. O zaman yine 2H2O yazıyoruz. O2 gazına dönüşürken bu sefer 4 elektron, bir tanesi 2 elektronsa 2 tanesi 4 elektron olur. Buradaki ifadeyi de şöyle yazmış oluyoruz. Bu bizim neyimiz? Suyun arkadaşlar ayrı ayrı H2 ve O2 gazına dönüşmesi ifadesidir. Şimdi gelelim çözeltilerde arkadaşlar ne yapacağız? Çözelti dediği ifadede ne yapıyoruz? Önce anyon ve katyonları ayrı ayrı yazıyoruz. Bakın anot kısmında anyonlar olacak. Katot kısmında ise katyonlar olacak. O zaman şöyle yazarsak diyoruz ki anotumuz SO4 eksi 2, NO3 eksi 2, eksi 1. Burada aynı zamanda suyun kendisi de varsa sudan gelen bir ne vardır? OH eksi de vardır. Katotumuzda ise bakır artı 2, potasyum artı, bir de sudan gelen H artı vardır. Bakın arkadaşlar burada ben sıralamayı yazmadım ama ÖSYM verdiği zaman sıralamayı yazar. Hangisinin yükseltgeme potansiyeli yüksektir ya da indirgenmesi yüksektir, bunu yazar. Şimdi buradaki mantığımız şu. Baktık az önce baktık flordan sonra OH, flordan sonra kökler, sonra OH geliyor. O zaman en pasifi hangisi? OH. O zaman burada OH iyonu, hidroksit iyonu daha pasif olduğu için pasif olanı önce arkadaşlar ne yapacaktır? Açığa çıkar. Burada pasif olan hangisi? Hidrojenden de pasif olan bir şey görüyoruz. O da bakır. Bakır o zaman pasif olduğu için pasif olan önce arkadaşlar tepkime oluşturacaktır. O zaman anot ve katotlarımızı yazarsak anotumuz hangisiydi? Tabii ki OH. O zaman suyun tepkimesi gibi yazarsak diyoruz ki 2H2O O2 gazına dönüşürken 4 elektron 4H artıya dönüşüyor. Katotumuz ise Burada bakırın kendisiydi. Bakır artı 2 bakır katısına dönüşürken 2 elektronu da ne yapar? Alır. Şimdi katot ve anot tepkimelerini yazdıysak A şıkkımız ortaya çıkmış oldu. Anot ve katot tepkimeleri, gerçi A şıkkı şuydu. A şıkkı önce hangisi çıkar? B şıkkı da anot ve katot tepkimeleri. C şıkkına bakarsak zamanla pH değişimi nasıl değişir? Yani pH için şuraya bakacağız arkadaşlar. pH burada H artı iyonları açığa çıktığına göre asidik olan özellik daha da artmayacak mı? Asidik özellik artar. O zaman diyoruz ki asitlik ifade artıyorsa H artının artışından dolayı pH değerimiz azalacaktır. pH nasıl olur derse pH azalır. Diğer bir sorumuza bakarsak bu da aynı şekil potasyum bromür. O zaman anot ve katotlarımızı önce bir belirleyelim. Anot ve katotlarımız kimlerdir? Anyon ve katyonlarımızı yazarsak bromun kendisi karbonat, aynı zamanda sudan gelen bir OH var. Katotumuz arkadaşlar potasyum, magnezyum artı 2, bir de sudan gelen H artı var. Hangisi önce açığa çıkar dersek hemen şuradaki ifadeye bakarsak OH'tan da daha pasif olan brom var. Burada da arkadaşlar aktif olanlar şunlardır. O zaman en pasifi budur. O zaman pasif olan önce çıkacaktır diyoruz bunlar için. O zaman anot ve katotumuzu hemen yazalım. Anotumuz yükseltgenmiş olan ifadeyle bromun kendisi, bromun arkadaşlar şu ifadeye dönüşürken bir elektron verir. Katotun kendisine bakarsak katotta H2O'nun kendisi H2'ye dönüşürken 2OH artı 2 tane elektron alır. Şimdi zamanla pH nasıl değişir? Bu sefer pH ifadesi burada var. pH bu sefer bazik özelliğe dönüşeceği için bazik özellik artar. Bazik özellik artan bir ifadede de pH artacaktır diyoruz. Diğer bir sorumuza gelirsek magnezyum klorür çözeltisi 48 amperlik akımla 100 saniye elektroliz ediliyor. Kalan çözelti 500 ml olduğuna göre çözeltinin pH'i ne kadardır? Şimdi önce yapacağımız işlem anot ve katot olan anyon ve katyonları belirlemek. Anot anyonlarımız hangisidir? Klorun kendisi, bir de sudan gelen bir OH var. Katotumuz magnezyum artı 2, bir de sudan gelen H artı var. Hangisi pasif dersek klor daha pasif. O zaman burada pasif olan klordur. Hangisi pasif? H artı. O zaman pasif olan önce çıkacaktır. O zaman anot ve katotlarımızı belirlediğimize göre yazalım tepkimelerini. Anotumuz klorun kendisi. Klor eksiden 1/2 klor gazına dönüşürken bir elektron verir. Katotumuz arkadaşlar 2 elektron 2 H2O.
H2 artı 2OH'a dönüşür. Şimdi bu ifadeleri yazdıktan sonra bize bu sefer ne yapmamış? Mol olarak vermemiş. Bunu mole biz çevireceğiz. Q eşittir I çarpı T'den. Şurası 48 çarpı 100. Bu sefer 96.500 değil de 96.000 vermiş. Herhalde işlem şeyi olmasın diye kalabalığı. O zaman diyoruz ki 1 mol elektron 96.000 ise bu sefer 96.000 48.000'de ne kadardır ifadesini kullanırsak şuradaki ifadeye göre 0,5 mol elektron çıkar. 0,5 mol elektron. Dikkat edin, ne yapıyorduk? Elektron gördüğümüz yere yazıyorduk. Elektron gördüğümüz yerler şurası 0,5 ve 0,5. Bize sorduğu soru şudur. Diyor ki pH'i nedir? O zaman şöyle yapıyoruz. 2'ye 0,5 ise 2'ye yine 0,5 değil midir? pH ifadesi burada ön plana çıkacaktır. O zaman diyoruz ki OH ifadesine bakarsak 0,5 mol elektron 0,5 mol olacaktır. Peki litre 500 mililitre kaç litredir dersek 0,5 litre. Çünkü bizim burada derişim bulmamız lazım. Buradaki ifadeye göre ne çıkacaktır? Sonuç 1 çıkacaktır. 1 molar olan ifade yani OH 1 ise eksi logaritmasını aldığımız ifadeye göre POH nedir? POH arkadaşlar sıfırdır diyoruz. Çünkü logaritmasını aldığımız zaman POH sıfırdır. pH nedir dersek pH da burada 14'tür ifadesini kullanıyoruz. Son kısım arkadaşlar sözel kısımdır. Burada sözel kısımla ilgili geçen sene de çıkmıştı soru. Aynı zamanda korozyon kurban elektrodu sormuşlardı. Ama biz burada şöyle bir açıklama yaparsak bir pilin şarj edilmesi. Arkadaşlar az önce hani belirttiğimiz anyon ve katyonlarımız normal bir şekilde var. Eğer pil şarj ediliyorsa bir pil tepkimesi pil potansiyelinden daha büyük zıt yönde bir üreteç bağlanıyorsa. Normalde biz burada elektrik ve kimyanın ilk kısımlarında elektrokimyasal pil potansiyellerinde ne yapıyorduk? Şuraya diyorduk ki burası anot, burası katot diyorduk değil mi? Hemen yükseltgeme pil potansiyeline bakıyorduk. Eğer buradaki değerlik arkadaşlar ne çıkar? 2,46. Şimdi 2,46 çıkan elektron pil potansiyeline 3 voltluk bir pil bağlanırsa, yani üreteç bağlanırsa ne olacaktır? Tepkime tersine çevrilecektir. Pil tepkimesi anot ve katot yerleştirir. Yani aslında burada anot olan alüminyum bu sefer ne olacaktır? Katot olacaktır. Buradaki ise gümüş anot gibi davranacaktır. O zaman pil tepkimesine dikkat edin. Anyon ve katyonlar ne yapacaktır arkadaşlar? Yer değiştirerek yazılacaktır. Eğer çıkan elektrokimyasal pil potansiyelinin daha üstünde bir arkadaşlar üreteç bağlanmışsa. Kaplamacılık denilen bir ifade ise nedir? Hani gümüş kaplama, altın kaplama ifadesiyle anlatılıyor aslında bu. Eğer bir metal Kaplanmak isteniyorsa elektroliz devresinde katota bağlanır arkadaşlar. Elektroliz devresinde mesela demir burada arkadaşlar ne yapılır? Katot kısmına bağlanır. Katot kısmına bağlanan maddede indirgenme söz konusu olacaktır. Anotta ise diyoruz ki burada kaplanması istenen, yani çatalın gümüşle kaplanmasını istiyoruz. O zaman ne oluyor? İstenen metal arkadaşlar konulduktan sonra çözeltide arkadaşlar kaplanacak maddenin çözeltisi. Bakın fark ettiyseniz gümüş nitratın kendisi var. Gümüş nitrat ne yapıyor? Suyun içerisine giriyor ve birikerek arkadaşlar şuranın üzerinde kaplanmış oluyor. Kaplamacılıkta genellikle aktifliği düşük metal iyonları tercih edilir. Zaten genelde arkadaşlar gümüşle, altınla kaplanıyor ki bunlar hidrojenden de pasif olanlardır. Tercih edilmesinin sebebi de aynı zamanda bunlar tepkimeye girmiyor biliyorsunuz. Kolay kolay herhangi bir asitle tepkimeye girmiyorlar ve görüntü olarak, sağlamlık olarak da gümüş metal, gümüş olan ya da altın olan maddeler daha arkadaşlar korozyona uğramaz. Şimdi elektroliz sürecinde gümüş derişimi arkadaşlar ne yapmayacaktır? Elektroliz sisteminde gümüş derişimi değişmeyecektir. Yani burada gümüş indirgenme ve yükseltgenmeyi arkadaşlar kaplama bitene kadar yapacaktır. Güç kaynağı potansiyeli demir ve gümüş potansiyelinden yüksek olmalı ki bu madde normalde istemsizdir gençler, istemsizdir. Güç kaynağı burada ne yapacaktır? İstemli hale getirecektir. O yüzden güç kaynağının olması gerekiyor ki yoksa kendiliğinden gümüş gelip burada birikmez diyoruz. Korozyon. Korozyon arkadaşlar metallerin veya alaşımların içinde bulundukları ortamın etkisiyle elektrokimyasal reaksiyonlar sonucu fiziksel ve kimyasal ve mekanik özelliklerinde değişimlerin olmasıdır. Aynı zamanda bizim tabiri caizse halk arasında ne diyoruz? Bozuldu, paslandı, çürüdü, boyası kalktı ifadesiyle kullanıyoruz. Aslında bunların hepsi bir korozyondur, tamam mı? Şimdi demirin bir çivinin üzerinde oluşan pas, gümüş bir eşyanın kararması, bakır bir kabın içerisinde yeşil tabakanın olması korozyona örnektir diyoruz. Korozyondan nasıl korunuruz? Boyama, mesela üzerine demir parmaklıkların üzerleri boyanır. Başka bir metalle galvanize etmek. Aynı şuradaki gibi başka bir metalle galvanize edilip üzerine arkadaşlar yapılır. Ya da kurban elektrot. Arkadaşlar kurban elektrot dediğimiz ifade şudur aslında. Özellikle gemi, köprü ve yeraltı petrol borularında korumak için boyama pek tercih edilmiyor. Çünkü sürekli suyun içerisindedir. Suyun içerisinde olan bu maddenin içerisinde arkadaşlar o metalin korozyona uğramasını istemiyorsak içerisinde arkadaşlar şöyle kurban elektrot denilen kırmızıyla işaretlediğim Maddeler konulur. Küçük indirgenme potansiyeline sahip olan metallerdir bu aynı zamanda. Bunlar önce indirgenir ki dıştaki arkadaşlar metal zarar görmesin. Örneğin diyoruz ki gemi pervanesi için seçilen metal parçaları gemi üzerinde tutturulur ve bu yüzeyleri korumak için arkadaşlar standart indirgeme potansiyeli daha yüksek, yani kırmızının indirgeme potansiyeli daha yüksek bir madde seçilir ki korozyondan korunmuş olsun.